Bu videoyu beğenerek, yorum yaparak ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba modu nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu, bu, bu modun nasıl yükleneceğini ben önceden çekmiştim. Önceden dediğim çok olmadı gerçi de. Ee, çekmiştim. Biri anlamamış, yani net bir video çeker misin dedi. Ben de tamam dedim, çekiyorum işte videoyu. Ee, ben size bu tekrar Minecraft'ı verdim. Bu Yandex'ten verdiğim, verdim Minecraft'ı, aşağıda açıklamada tüm hepsinin linki. Buradan Yandex'ten indir diyorsunuz. Direkt Minecraft e, Minecraft diyecek size, şu harfler gelmeyecek. Bunlar kaçıncı indirdiği falan yazıyor ama boş verin, exe olarak indirecek. Bunun üzerine tıkladığınızda direkt Minecraft'ı açıyor. Bakın. Bakın buradan üzerine hep sallayalım. Bakın aynı. Ee, siz onu direkt masa üstüne atın. E, istediğinizde oynayın. İsterseniz ismini falan değiştirin. Yani orada sayılar sizde de gelirse değiştirin ismini. Düzgün istediğinizi yapın yani. Masa üstüne atın. Minecraft'ınız olmuş olacak. Bunu kapatalım artık. Forge. Şimdi arkadaşlar bakın, bu Flan modda bu Flan modu versiyonları tüm hepsinin versiyonuna uygun bir şekilde indireceğiz. Flan modda bu versiyonlar var. bir nokta on iki. Flan Simple Part modda da bu versiyonlar var. bir nokta on iki var yine. Alarka modda da burada araba fotoğrafları var. Alarka modda bir nokta yedi nokta on var. Bir de bir nokta on iki nokta iki var. Buna uygun indirmeniz lazım. Ya bu versiyonu ya da bu versiyonu ya bu bu versiyonu ya da bu versiyonu indireceksiniz. Hepsinde. Bu üçünde ya o versiyonu. Bir, o, ona uygun olması için de Forge'u bir nokta on iki nokta iki veya bir nokta yedi ona uygun indireceksiniz. Ben bir nokta on iki olarak indireceğim. Buradan açıl, buradayız zaten. Şunu kapatalım. Direkt installer diyorsunuz en üsttekine. Böyle bir sekmeye atıyor sizi. İndirmede diye sakın çıkmayın. Şuradan bakın. Buradan please wait diyor. Buradan skip diyorsunuz. Devam. Aşağıda indiriyor bunu. Arkadaşlar bunu sakla diyoruz. Şimdi bunu da indirelim. Bunda da for bir nokta on iki, bakın bu bir nokta on iki, bu da bir nokta on iki. Bunda da birinci serverdan in, download diyoruz. Buraya geldik. İndirmeyi başlat. İndiriyor on iki gigabayt. İndirsin hemen. Sizde bu ekran gelmez. Ben de indirmek için başka bir program var. Siz de direkt bunun gibi aşağıda indirir. Ben buradan klasörü aç diyorum. Siz de burada indireceği için siz buradan klasörde göster diyeceksiniz buna tıklayıp.
Ben de açtım. Bu, bu ben flan modu, flans modu masa üstüne attım. Bunun için açtığımızda buradan flan moddan bunlar çıkıyor. Bunları masa üstüne atıyorsunuz. Ondan sonra a, pardon kapattım. Mods'a girip mods'un içinde de böyle bir şey var. Bunu da masa üstüne atıyorsunuz. Artık bu WinRAR'ı kapı silebiliriz. Sildik. Sonra bunu indirdik. Bunu kapatalım artık. Flan Simple Part Pack mod var. Bunu da buradan bir on iki ikiye olarak indiriyoruz. İndir. İndirdi. Sakla diyoruz. Tamam. Şimdi bunu da kapatalım. Buradan bir on iki iki için aynısından tekrar indiriyoruz. Aynısından değil, pardon, Alaraka'dan. Bu Alaraka araçlar bakın indirdi. Bunu da sakla diyoruz. Tamam, şimdi arkadaşlar e, bunu kapatalım. Şunu kapat. E, arkadaşlar benim bir video, bunları masa üstüne atıyorsunuz. Benim bir videoyu durdurmam lazım. Hemen geleceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, modları kurmadan önce e, buraya Forge'u kurmamız lazım. Bu Forge'un üstüne iki kere tıklıyoruz masa üstüne atıp. Sonra buradan install client'da hiçbir şey ellemiyorsunuz buradan. Bu böyle duracak. OK diyorsunuz. Sizde de böyle bir ekran gelecek. Burada bende hata veriyor. Eee yani bende böyle bir hata veriyor ama sizde vermeyecek. Bu dolacak böyle. Sonra şey yazacak burada. Eee Forge successful yazacak. Ona ok diyorsunuz ve indirmiş oluyor. Bu Forge'u artık silelim. Şimdi arkadaşlar şeyi buradan şeyin şey gelip baş, başlat şeyine gelip buraya çalıştır yazıp enter yapıyoruz. Buraya da yüzde app data yüzde. Yüzdeyi nasıl yapıyoruz? Shift'e basılı tutup beşe basacaksınız. Numlock'taki beşe değil. Harflerin üstündeki beşe. Sonra tamam diyoruz. Buradan nokta Minecraft'a giriyoruz. Burada bende falan klasörü var. Size bu olmayacaktır. Hiç kurmadıysanız e, araba modunu yoktur. Ama kurduysanız vardır. Son şey yapıyorsunuz yoksa buradan yeni diyorsunuz. Close, close, bir dakika, klasör. Buradan ismini falan yapıyorsunuz ve şey yap, ya, giriyorsunuz içine, işi boş olacak. Ben onu bir sileyim. Bende zaten var. Flan. Tamam. Flan'ın içinde bende bakın bunlar var. Bunlar sizde olmayacak tabi. Bunları ben bir sileyim. Size göstereyim nasıl yapılacağını. Bu flanın içine şunları bakın. Bu şeyden gelenleri. Hmm, WinRAR'ın içinde flan yazıyordu ya WinRAR'ın. O WinRAR'ı hmm, bir dakika.
WinRAR indirmiştik ya arkadaşlar bir tane on dört, on dört megabaytlık. Onun içinden falan vardı. O flana girdikten sonra şunlar vardı ya. Bu değil. Bu bunu şuradan buradan indirmiştik bunu. Bakın. Buradan indirdik. Bu ayrı. Bu fl, bu WinRAR'ın içindeki flanı alıyoruz. Hepsini böyle. Ve buradaki açtığımız yeni klasördeki flanın içine attık. Tamam. Sonra buradan Alaraka mod, Alaraka modu da flanın içine atıyoruz. Sonra arkadaşlar sonra Flan Simple Parts Pack'i de flanın içine atıyoruz. Flanın içine atıyoruz. Ondan sonra da Flans mod var. Bunu buraya atmayacağız. Nokta Minecraft'a geri gelip buradan mod klasörü olacak. Sizde belki yoktur hiç mod kurmadıysanız. Bunun bende var. Bunun içine girdim. Bu klasör boş. Ben benim ana modlarımı ben buradan çıkarttım. Videoda kasmasın diye oyun. Ve hangisinin hangisi olduğunu anlayın diye. Flan modu da buraya atıyoruz. Şunu sileyim. Ve modumuz kurulmuş oluyor. Hemen oyuna girelim. Buradan Minecraft. Ben oyuna girsin arkadaşlar, geleceğim. Biraz uzun sürebilir. E, çünkü araç bir sürü mod şey ekliyor. Hemen ge- Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Buradan tek oyunculu diyoruz. Yeni dünya oluştur. Buradan yaratıcılığı açıp ismini test yaptım. Buradan daha fazla dünya seçeneği dümdüz. Öbürkü haritada daha zor olur. Araba sürmemiz falan. Hemen modu gösterelim size. Evet, oyunumuz açılıyor, açılıyor, açılıyor. Heh, açıldı bakın. Şu an pek bir kasma yok. Olmasın da zaten. Bakın bir sürü şey geldi. Önden, ondan önce barışçılığı alayım oyunu. Şuradan aynen. Şimdi buradan iki sekme olacak sizde. Bu Flans mod ee, bir şey diyor, anlamadım pek. Buradakiler bir işimize yaramıyor. Zaten çok değişik şeyler var. Ha, burada Flans modla gelen silahlarımız var. Bakın silah. E, medkit, C dört, dür, dürbün. Ondan sonra bu var. Minigun var. Ne yazıyor? Hız. Eksi yüzde altmış hız.
Bir şey yazıyordu ama. Ha. Bu, bu da bomba. Burada araçlarımız var işte. Bu araçlar bayağı güzel. Şu aracı alalım mesela. Ondan sonra helikopter alalım. Uç, bunu almayalım. Şu hava tornado var. Bir de bir tane tank alalım arkadaşlar. Hmm, tank. Tamam. Güzel. Şu bakın silahımız da böyle. Bir dakika, niye ateş etmiyor şu an? Mer e, nasıl ateş ediyor? Ateş etmesi gerekiyordu sol tıkla. Şuradan envanter değil, hayır. Çeş ha. Bomba K'ye e, Gun K, inventory, e, reload. Ateş e, burada tuşları siz ayarlayabilirsiniz zaten. Bunu X yok. P R tamam. Bunu P E, O L, L E değil T J. Ya buradan siz ayarlarsınız zaten. Bunun şu an ateş etmesi gerekiyor ama etmiyor. Ha bakın. Aynen, dürbün çok iyi. Ta şuradaki tavuğu görmeye çalışayım bir. Bakın bayağı net görebiliyoruz tavuğu. İneği gördük. Selam. He. Ondan nasıl çıkacağız? Ha, sol tıkla çıkıyormuşuz. Bunu atmayı be- beceremedim. Ee, tamam bunu yaptık zaten. Bu bomba V'ydi. Bomba K'yi. Ama iş yapmıyor. Burada sniper'ımız var. Tak. Niye bu, bu saldırmıyor ya? Arkadaşlar bu ateş ediyordu da şu an neden etti, etmediğini bilmiyorum. Siz yani siz zaten bulursunuz. Oradan ayarlarsınız. Denetimlerden buradan tuşlarını ayarlarsanız ateş edebilirsiniz. Buradan Gun K B diyor. Bir dakika. B. Yok. Tamam neyse. Minigun var bakın. Minigun böyle tutuluyor. Sol tıka basınca böyle oluyor bu arada. Bunların mermilerini de siz görürsünüz zaten. Arabayı koyuyoruz. Ferrari. Allah bir dakika. İlk üst üste spamını attım yanlışlıkla. Heh, güzel. Şimdi yanına Kobra helikopter. Ondan sonra aa bunu o videoda da bunu kullanmıştık. Şansa bak, bu denk geldi yine. Burada tank. İlk önce tanktan başlayacağım. Aa, kit vardı. Kiti göstermeyi unuttum.
Ee, kit nerede? Ha, nerflerimiz de var. Nerf'ü niye eklediler bilmiyorum ama. Nerf de var. Acaba yanında mermisi mi olması gerekiyor? Ha bakın aynen. Sağ tıkla da mermiyi değiştirdik. Ha, sağ tıkla ateş ediyor. Aynen bakın. Bu bayağı havaya kalkıyor yalnız silah. Şuradan bir minigun'ı alalım. Minigun. Ee, ne, bunun mermisi niye yok? Ee, şuraya mini. Ha. Tamam. Yeniledik, bin beş yüz mermisi var arkadaşlar. Bakın evet, çok zapt etmesi çok zor. Bayağı ay, çok iyi ateş ediyor işte. Hemen videomuz zaten uzun oldu. Binelim buna. Nasıl ateş? E, R press open menü. Shift inme. T kontroller J bir şey diyordu ama. J R ha. Burayı silah ekleyerek ateş edebiliyoruz ama ben nasıl, ben şu minigun'ı ekleyelim. Tamam, ekledik diyelim. R ee, güçlerini gösteriyor burada. Kargo, kargo bölümü var tankın. Burada bir de shield bölümü var, savunma. Bir şey alalım yanımıza. Benzin. Benzin burada olması lazım. Neredesin? Neredesin? Ha burada. Benzin şu, e, şu parçalarda aynen. Bakın benzin. iki üç. üç aracımız var. Üçünü de kullanacağız. Ha. R Fuel koy. Dolsun. İlerleyebiliyoruz zaten. Kullanma yerine nereden geçiliyor? Ee, burada, ha, şu an kullanma yerindeyiz galiba. Yo, hayır. Ha. Ee, şu an niye kullanamadığımı bilmiyorum. R. Ha. Oldu. Bir şey oldu da. Tamam, doldur. Ee, şuraya bir yere nereden sürülüyor ki tank? Tankın bir boyutuna bir bakalım. Sürüş yeri neresi olabilir tankın? Şu, şu kısım olabilir mi? Önü falan. Tankın sürüş yeri normalde burası değil mi? Buradan açarsın, sürersin. Sürüş yerini bulamadım arkadaşlar tankın ama uçağa binebileceğimi düşün. Aa, bakın uçak hareket ediyor. Uçağa da silah ekleyebiliyoruz ama bazılarına kargo ekleyemiyoruz, bomba ekleyemiyoruz. Buna meselesi ekleyebiliyoruz mesela. Nasıl kullanıldığını ama bilmiyorum ben de.
Bir dakika. Ee, uuu, evet, bayağı hızlı gidiyor. Zaten sol üstte de speed yazıyor. Ben buradan nasıl döneceğim? F B, E, E, normal kullanım moduna geçtim şu an. Güzel. Güzel, yavaşla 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 yavaşla. Yavaş, hadi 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 hadi, hadi, hadi. Oh güzel. Çimenler inerken de çok hızlı inersek de çimenleri kırması mükemmel bir detay. Arkadaşlar bir tane daha şey almam lazım. Burada siz zaten kurcalarsınız burayı. Bunu da göstereyim sürüşünü. R, fill, doldur. Tamam, şimdi uçuş, ee, uç, uçmuyor ki. Q ile mi çalıştıracağız? R. Tamam, hadi doldu diyelim. Tam doldu. Bazılarını uçuramıyorum. Nedense bilmiyorum. Öl lan. Şimdi Ferrari'de sıra. İşte bu. Bunun Ferrari'nin kargo bölümü var ama silah ve... Oha! Doluşu gördünüz mü? Fullendi. Ferrari Enzo Black. Bunda silah, shield ve mines modu yok. Kargo var, fuel var, repair var. Repair zaten her araçta var. Ee, yanlış yere falan biniyorsak diyeceğim de. Ha bakın. Araçların içinden pek gözükmüyor. Bakın yani buradan göremezsiniz. Ama dışarıdan motoru bile yapmışlar. Çok iyi ya. Bu altmış iki ile gidiyor. Tabi uçak bayağı hızlı. Uçak yüz yirmi ile gidiyordu. An, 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 an. Uuu, Space'e basarsak da drift yapabiliyoruz. Tekerin oynayışına bakın. Çok değişik. Niye böyle oynuyor bilmiyorum. Şu uçakla da videomuzu bitirelim bir arkadaşlar. Hemen indim. Uçağa bin. Uçağa. Hayır. Sen git şuradan. Evet. Uçağı ver bana. Uçağı, uçağı. Heh. Uçak aynen. iki. Evet arkadaşlar geldim. Daha demin video durmuş kendi kendine. Şimdi e, en son uçağı sürüyorduk. Hemen geçelim. R. Fuel. Aa, doluymuş zaten. Başka bir uçak spawnladığınızda da aynı benzinle devam edebiliyormuşsunuz. Uçtuk. Hemen uzaya çıkalım. Hayır, uzaya çıkamıyoruz çünkü uzay modu yok. Hadi hadi hadi. Oo, evet, ini, iniş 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 iniş. Ee, orada bir tane köy görmüştüm ben arkadaşlar. Oraya gideceğim. Oraya iniyorum. Oraya, hayır dur. Köylüler. Ah. Ah.
Öldük galiba. Evet arkadaşlar, şu toprak kırma şeyi çok iyi. Bakın zikzak gidiyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.